Herkese günaydın. Bugün sizlere ağaç işleme makine, TÜYAP Ağaç İşleme Makineleri Fuarı'ndan sesleniyoruz. Ee, WoodTech ve Intermob olarak e, fuar hizmet veriyor. E, biliyorsunuz hepimizin bildiği gibi pandemi nedeniyle e, ciddi sıkıntılar oldu. Bir buçuk iki yıldır fuarlar yapılamıyordu. O nedenle gerçekten coşkulu bir fuar e, takip ediyoruz, öyle söyleyebilirim. E, bu arada biz e, İstanbul Üniversitesi e, Orman Fakültesi Orman Endüstri Mühendisliğinden Profesör Doktor Hüseyin Koç hocamızla birlikte gün boyu buradan e, kıymetli konuklarımızı ağırlayarak e, sohbetler yapacağız. Sektörü irdeleyeceğiz belki. Bunları da sizle canlı olarak gün içinde paylaşacağız. Hocam e, hoş geldiniz. Öncelikle günaydın diyorum. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. İyi, sizler nasılsınız?
Çok mersi, sağ olun. Bizler de iyiyiz.
Ee, ben de öncelikle tüm izleyicilere e, TÜYAP'tan, dünyanın en önemli kentlerinden e, biri olan İstanbul'dan e, sağlıklı, güzel, mutlu günler ve iyi bir hafta diliyorum. E, dileriz her şey e, gönüllerince güzel olur, iş yaşamı canlanır, e, para kazanmaya, istihdam üretmeye e, daha hızlı bir şekilde motive olurlar.
İnşallah.
Güzel dileklerle başlatalım.
Evet, inşallah e, hayırlı olur diye düşünüyorum. E, şöyle e, biz iki gündür burada sizinle beraber geziyoruz fuarı. Gerçekten e, fuarda bir hareketlenme, hatta e, yurt dışından ciddi ziyaret de alıyor. E, katılımcılarla konuştuğumuzda, onlarla sohbet ettiğimizde onlar da bu durumdan memnunlar. Sanıyorum bu bir e, özlem herhalde.
Evet, ya ilk izlenimlerimiz, doğrusu e, peş peşe devam eden izlenimlerimiz oldukça önemli ve pozitif bir imaj veriyor. E, ilk geldiğimiz sabah erken saatlerde hatırlarsanız e, çok az katılımcı olacağını veya katılımcıların yavaş yavaş artacağını, e, işletme sahiplerinin, e, fuarda ürünlerini, hizmetlerini sunan e, firmalarımızın da yavaş yavaş motive olacağını düşünüyorduk.
Evet.
Oysa sabah sekiz buçuk dokuza doğru kapıda kuyruk vardı <laughs> ve firmalarımız hazırdı izleyiciler için.
Herkes <laughs> Evet. Evet, evet.
E, bu oldukça sevindirici bir, e, net bir durum tabii, bir gösterge.
Gelişme. E, tabii burada e, yine aslında pandeminin etkisi de var. Ahşap sektörü e, pandemi nedeniyle e, biraz hareketlendi. Pandemi nedeniyle diyorum çünkü insanlar evde oturdukça hataları görmeye başladı veya değişecek mobilyalarını görmeye.
Ürünlerini değiştirmeye başladılar.
<laughs> Bu da e, sektörü canlandırdı.
E, tabii bu hem yan sanayiye hem makine sanayine e, yansıyor.
Kesinlikle.
Bunun yansımaları belki burada biraz e, görüyoruz. Bu konuda e, ne düşünüyorsunuz?
Ya şöyle, yapılan araştırmalar özellikle e, Odalar ve Borsalar Birliği veri tabanlarında, Sanayi Odaları, Ticaret Odaları veri tabanlarında e, pandemi koşullarına rağmen varlığını en dinamik sürdüren sektörlerin başında orman ürünleri sektörü geliyordu.
Yorumlarınız nedir? Sanayi. Evet.
Tabii bunu ve ilgili sektörler, sonuçta ağaç işleme makineleri sektörümüz, yan sanayimiz, aksesuarlarımız, bağlantı elemanlarımız e, bir şekilde yaşamlarını en azından orta düzeyde sürdürüyorlardı. Bunun göstergeleri vardı. Bu arada biriktirmişler anladığım kadarıyla pandemi sonrasına daha dinamik olmayla ilgili hazırlıklarını yapmışlar. Ee, iyi görünüyor. Dünyaya açılmayla ilgili aslında önemli göstergeler vardı. Ee, pandemi belki de firmalarımızın dış dünyaya yönelmelerinde biraz daha zorlayıcı bir faktör oldu. Bunu da görüyoruz.
Evet, evet.
Hani hatırlarsanız konuştuğumuz firmaların önemli bir kısmı ihracat bağlantısını net olarak söylüyor. İç pazarı da unutmadan bunu yaptığımız sürece e, tabii ki e, daha iyi şeyler yapacak firmalarımız.
Evet, evet. Ben isterseniz şöyle söyleyeyim, hem izleyicilerimizi de bu konuda bilgilendirmek adına e, gün boyu e, şöyle bende bir liste var.
Evet, neler yapacağız?
Evet. Öncelikle e, hemen şimdi e, Genel Müdürümüz Ali Muharremoğlu'yla bir söyleşi yapacağız.
Çok güzel.
TÜYAP e, Genel Müdürü e, fuarcılık, yani pandemide fuarcılık nasıl evrildi? Bundan sonra fuarcılık nasıl e, bir evrim geçirecek? Onları bir konuşalım istiyorum aslında.
Hı hı.
Tabii burada da bunu görüyoruz. Yani e, işte açıkta e, yiyecek içecek verilmemesi, tuvaletlerin e, daha hijyenik anlı olma, sağlıyor olması falan.
Hijyen koşulları.
O konuda ciddi anlamda bir e, denetim ve uygulama var. O çok e, güzel ve sevindirici. Ha, girişte H E S kodları vesaireler falan.
Tabii, tabii. Sabit Bey, diğer konukları açıklamadan tabii bu hem genel müdürümüze teşekkürler. Tabii bu uluslararası bir fuar ee, ve bin dokuz yüz yirmi yedide başlayan Türkiye'nin uluslararası fuar, Cumhuriyet dönemi için konuşuyoruz.
Evet.
Serüveninde e, kendi alanında özel başarılı fuarlardan birisi. Dolayısıyla bunu tanıtmakta, buna daha çok ilgi göstermekte tüm tarafların daha çok çaba harcaması gerekiyor.
Kesinlikle doğru. Evet, evet.
Bilim dünyasının da burada daha etkin olarak var olması gerekiyor. Bunu da hatırlatalım. Gelecek fuara herkes şimdiden hazır olsun.
Hazırlı hazır olsun. Da, zaten hocam biliyorsunuz e, izleyenler de bizi takip edenler, bizi tanıyanlar da biliyorlardır. Burada e, her sene bir e, sempozyum, e, evet e, paneldir vesairedir bir şeyler yapıyorduk.
En az bir e, oturum.
Pandemi nedeniyle bu sene böyle e, seslenelim dedik canlı yayınla. E, ben tek tek saymayacağım herkesi, şey yapmayayım yani burada vaktini almayayım ama şöyle kısaca makinacılarla E, valla şöyle söyleyeyim, on iki ile on beş arasında e, eğer fire vermezsek, tabii fireden kastettiğim şu, e, burada neticede satış ve tanıtımı yapması lazım e, firmalarımızın.
Toplam kaç konuğumuz var Sabit Bey? Oradan başlayalım. Yaklaşık en az. on beş civarı.
E, müşterisi gelirse yapacak bir şeyimiz yok.
Tabii.
Belki zamanda kaydı.
Öncelikli kendi işlerine zaman ayırıyorlar.
Evet, mutlaka tabii, tabii.
Bu doğal.
Makine firmaları, e, dijital e, teknoloji ve yazılımla alakalı firmalar, ondan sonra e, Yan sanayiden birkaç firmamızla yöneticisi ve sahipleriyle söyleşiler yapacağız. Ee,
Yani bunları belirlerken nasıl bir yöntem izledik? Bunu da açıklayalım izleyicilere. Ya özel birisine gitmedik.
evet.
Özel arkadaşımız ve tanıdığımıza yönelmedik.
Kesinlikle.
Ee, özellikle birbiriyle ilişkili sektörleri temsil edebilecek ve durumu da uygun olan. Çünkü birçoğu tüm e, fuar süresince katılamıyor buraya.
Evet, evet.
Ee, çok istediği halde pazartesi burada olamayacağı için e, katılamayacak konuklarımız var.
Evet, evet.
Onu da belirtelim.
Konuklarımız da var.
Ee, biz herkesi burada görmekten mutlu oluruz.
Evet, yani biz <laughs> görmek istiyoruz aslında.
Evet.
Doğru söylüyorsunuz.
Gelecek fuara daha e, önceden bağlayalım herkesi.
Evet, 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 evet.
Herkesi burada görmek önemli.
Peki e, bizi izlemeye devam edin diyelim hocam. E, birazdan şeye başlayacağız. E, konuklarımızı ağırlamaya başlayacağız. Görüşmek üzere.
Evet, hoşça kalın. Görüşmek üzere.